Evet. Aşağıda hindi ve ördek yumurtalarımız var. Yukarıda tavuk yumurtalarımız var. Bugün akşam itibariyle 21. gün doldu. Baya belki 10, belki daha fazlasında çatlak var. Kapatıyorum. Buzdolabında yaptığımız makine arkadaşlar. Bunlar denemeydi. Evet, gördüğünüz gibi aynı sistem. Şu şekilde. Bugün ayın 27'si. Ayın 4'ünde de hindilerin günü doluyor arkadaşlar. Bir iki yumurtayı sonradan koydum. O yüzden tavuk civcivlerinin de ördeğin de çıkımı 1-2 gün uzayabilir. Zaten ördek çıkımının uzamasını normal olarak görüyorum ben. <laughs> Evet ve bir tane civcivimiz içinde ölmüş. İki yumurta yan yana yapışmışlar. Bu çatlatmış mı, ne olmuş ben anlamadım ya. Buna çok moralim bozuldu. Odaklayamadım. O şekilde arkadaşlar. Böyle yeni bir kutu daha hazırladık. Normal karton kutu. Sarı ampulümüz var. Sanırım 40 volt. Şu kadar üstte bir havalandırma kısmı bıraktım. İçine yem kabıyla su kabı yerleşecek. Gördüğünüz gibi bayağı bir talaş var. Bir süre burada kalacaklar. İnşallah çıkarlar da kalırlar. <laughs> Öyle diyeyim. Böyle bir göstermek istedim çıkımdan önce. Heyecanla bekliyoruz. Kısa bir video oldu. Bakayım 2 dakika. Tamam, ben sizi daha fazla sıkmayayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.